Evet, Türkiye'de 1 Ekim'den itibaren ayrıntılarını çok da bilmediğimiz, neler oluyor dediğimiz, aslında Devlet Bahçeli'nin ilk mecliste tokalaşmasıyla birlikte 22 Ekim'de yaptığı Abdullah Öcalan gelip DEM sıralarından mecliste konuşabilir ifadesinin ve umut hakkından bahsetmesinden sonra şu çok net ki 4 aydır Türkiye'de neler oluyor, Kürt sorununun çözümü konusunda bir ilerleme mi, bir barış mı, süreç mi, müzakere mi, diyalog mu, çözüm mü tartışmaları yaşandı. Ama hiçbir şekilde bunun adını tam olarak bir yere oturtamadığımız bir yerden yürüyoruz. Ama tek söyleyebileceğimiz şey, bir süreç işletiliyor ama bu süreç nasıl işletiliyor? İmralı'yla ilk defa Devlet Bahçeli tarafından devletin bir muhatap olarak Kürt halkının iradesini beyan ettiği yerde muhatap olarak gördüğü Abdullah Öcalan'la diyalog yolu, daha doğrusu tecrit devam ederken İmralı kapılarının açılması ve Ömer Öcalan'ın İmralı'ya gidip bir aile görüşü yapmasının ardından PKK lideri Abdullah Öcalan'ın özellikle tecrit devam ediyor, çatışmalı süreci siyasi ve hukuki zemine çekebilme gücüne ve teorik pratiğe ve güce sahibim demesinin ardından aslında süreç çok daha fazla hızlı işletildi ve ardından da işte İmralı heyeti olarak, aslında İmralı heyeti demek doğru olmayabilir belki ama DEM Parti'nin heyeti olarak adaya iki görüşme gerçekleştirildi ve bunun ışığında aslında Türkiye'de bölgesel olarak özellikle dünyada yeni değişen dengelerde, Orta Doğu dengeleri içerisinde de Kürtlerin artık ciddi bir özellikle bölgede aktör olduğu ve burada taşların yeniden oturtulmaya ve yeniden dizayn edilen Orta Doğu politikasında bunun bölgesel olarak Türkiye'ye yansımaları ve Kürt sorununun çözümü konusunda da iktidarı ve devleti bu sorunu çözme noktasında bir yere getirdi mi? Ne oluyor? Nasıl bir süreç işletilecek? Bir taraftan şeffaf olması gerekir denirken öte tarafta kapalı kapılar ardında neler oluyor sorusunu daha net sormak, muhatap olarak kabul edilen yerde çatışmasızlığa dönüşüp bir barış sürecine evriltilebilir mi bu durum? Nasıl tartışmalar yürüyor? Aslında bütün mesele gazeteciler olarak gazetecilik sorumluluğu, gerçeğin kamuoyuna yansıtılması ve gerçek bilgiler doğrultusunda şeffaflık ekseninde aslında her gazetecinin yapması gereken refleksi, evet biz Dicle Müftüoğlu'yla, Diren Yurtsever'le, Diren Yurtsever posta yoluyla başvurusunu yaptı. Ve biz de Adalet Bakanlığı'na röportaj yapma, o kapıların açılması, şeffaf olma adına toplumu da doğru bilgilendirme ekseninde ve Abdullah Öcalan'ın fikriyatını, çözüm önerilerini ve de paradigmasını, ki bu paradigma tanımlamasını en son heyetle birlikte gönderdiği 7 maddenin içinde de biliyoruz. Bir çözüm paradigması ve bir demokratik ulus perspektifi içerisinde bir paradigması nereye oturuyor? Aslında bütün bunların hepsini sormak, Kürt sorununun çözümü noktasında da nasıl adımlar atılacağını görmek adına evet, İmralı kapılarının açılması, şeffaflaşması için bir yol aldık diyebiliriz. Bunun için aslında geçmişe gitmek lazım. 2013-2015 dönemi aslında ateşkes dönemleri, ateşkes dönemi dediğimizde 93 senesini baz alarak baktığımızda 98-99 ve daha sonraki süreçlerde en son geldiğimiz yer 2013-2015 bir çözüm süreci ve barışın konuşulduğu, barışın dillendirildiği, toplumsal iklimin aslında bu çözüm süreci yaşandığı dönemde %60'larda olan desteği politik olarak baktığımızda MHP'nin ve CHP'nin mecliste karşısında durduğu ve meclisin işletilemediği bir yerde aslında masa devrildi, süreç tıkandı ve savaş politikalarıyla 9 yıl boyunca bu ülke yönetilmeye, baskılanmaya, sindirilmeye, ötekileştirilmeye, kutuplaştırılmaya ve nefret dilinin çok daha keskin olduğu bir hale geldik aslında. Yani gazeteciler tutuklanıyor, siyasetçiler tutuklanıyor, iş yapamaz hale geliyoruz. Devletin ve iktidarın aslında gazeteciler olarak da baktığımızda istemediği göz önünde olmasını ve yaşanan, işlenen suçların, haksız, hukuksuzca gözaltına alınanların haklarını savunduğumuz yerde bu sefer cezaevlerinde, sorgulamalarda, adliyelerde olan haberin takibini yapan gazetecilerken haberin öznesi gazeteciler olmaya başlıyor. Dolayısıyla işçisinden emekçisine, ekonomisinden hak ihlallerine kadar, kadın şiddetine kadar aslında çok da iç açıcı bir politik dönemden geçiyoruz denemez. Çok keskin, otoriterliğin çok daha keskinleştiği totaliter bir rejim içerisinde ülke yönetilmeye çalışıyor. İşte buradan bir çıkışın, buradan bir refahlığın, buradan bir barışın, barışın adının dahi ifade edilmesi aslında toplumda nasıl bir iyimserlik ve bir umut ışığı doğurduğunu da şu yaşanılan süreçte gözlemlemek elbette ki mümkün. Bu sürecin işletilebilmesi için öncelikle elbette ki hukukun işletilmesi lazım. Her daim sorguladığımız, yaşanan hak ihlallerine de baktığımız, en temel hak ve özgürlükler ve eşitlik diye tanımladığımız yerde bunun uygulanabilmesinin en önemli koşullarından biri hukuk. Hukukun işletilmesi. Özellikle bu süreçte şunu da hatırlayalım ki İmralı'dan yapılan açıklamalar da bu yöndeydi. Meclisin işletilmesi 2013-2015 dönemi önümüzde ve bu işletilmede anayasa ve hukuksal çerçeveye oturtulması, demokratik siyasetin yollarının açılması ve demokratikleşme adımlarının ilerletilmesi, bunun da en önemli asli unsurlarından bir tanesi hukuk elbette ki. Şimdi biz bugün geldiğimiz yerde hukuk olarak hukukun içtihatlarının tam olarak yerine getirilmediği, herkesin şimdi de gazeteciler üzerinden çıkarılmış yeni bir biçim var, suçlama biçimi. Gizli tanık üzerinden gazeteciler gözaltına alınıyor, yaptığı faaliyetlerinden ötürü gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Yaptıkları haberler onlar için suç teşkil ediyor ve iddianamelere ve suçlamaları bu haberler üzerinden yapılıyor. Ve tırnak içinde terör propagandası tanımı içerisinde terör faaliyetleri diye suçlanıp cezaevlerinde hala birçok gazeteci arkadaşımıza iddianame hazırlanmamış halde cezaevlerinde tutsak ediliyorlar. Şimdi bu kadın gazeteciler için bu süreç barış niçin gerekli? Barış özgürlüklerimiz için gerekli. Barış bir arada durabilmek için geçerli. Barış bir arada ortak her alanda birlikte yaşamı ortaklaştırmak için gerekli. Doğru sözü, doğru dili kurabilmek için önemli. Kadın gazeteciler için elbette ki kadınların özellikle son yıllarda yaşadığımız kadına yönelik şiddet, kadına yönelik köleleştirme, kadın kırımı ve kadın şiddetinin ve tecavüzlerinin bu kadar özellikle de çocuklar üzerindeki şiddet ve çocukların tecavüzüne varan bu şiddetin, şiddet sarmalının dahi temelinde hukuksuzluklar yatıyor. Bunun temelinde hukukun işletilememiş olması ve eril zihniyetin erkeklere yaptığı suçları meşrulaştıracak yerde cezasızlıkla ödüllendirme sistemiyle karşı karşıyayız. Bu toplumun her kesiminde, ailede, işte, hayatta, sanatta, toplumda, siyasette, bütün alanlara sirayet ettiği yerde ekonominin en çok vurduğu kadınlar. Savaşın, şiddetin en çok derinden etkilediği kadınlar ve çocuklar. Dolayısıyla savaşların ve çatışmaların son bulması, çatışmalı süreçlerin müzakere süreçlerine ve barışa dönmesi, Ekonomiden tutalım, sosyal yaşamda yoksulluğa, açlık sınırlarına kadar bugün en temel sorunlardan bir tanesi bu. Ve bunun içinde Kürt sorununun çözülmesi lazım. Bazen şunu soruyorlar, Kürt sorununun çözülmesi neden önemli? Bazı tartışmalar taraflı olarak yapıldığında baktığımızda görüyoruz. Şunun için önemli. Ekonomide silahlara, bombalara, SİHA'lara yatırılan paralar 40 yıldır çözülemeyen bir savaşla çözülemeyen bir Kürt sorunu var. Çatışmayla çözülemeyen bir sorun bu. Çatışma değil, siyasal süreçte demokratik siyaset ekseninde bu sorunun çözülmesi için adımların atılması lazım. İşte o zaman her alana sirayet edecek, ekonomiden topluma, kadına, çocuğa, emekçiye, işçi sınıfına, kadınların emek haklarının verilmesine kadar çok daha ciddi bir refah ve barışla, barış diliyle, demokratikleşmeyle bir arada yaşama imkanımız var. O yüzden kadınların da bir arada örgütlülüğü, kadınların hem oldukları alanlarda hem de kadın gazeteciler olarak biz de sahada toplumsal cinsiyet eşitsizliği ekseninde o eril zihniyetin, o şiddetin, o kolluk kuvvetinin şiddetinin karşısında duruyoruz, evet, ama o şiddetle de karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla bizler de sözümüzü kurarken, dilimizi kurarken o mücadele ve ortaklaşma hatlarını daha örgütleyerek bir arada durmayı ve gerçeği, hakikati görünür kılmayı çok daha güçlü bir iradeyle sahiplenmiş durumdayız. Gazetecilik bir cesaret işi, gazetecilik bir hakikat işi ve bu hakikatte gerçekleri kamuoyuna, toplumu bilgilendirme sorumluluğuna sahibiz. Aynı zamanda gazetecilik bir de vicdan işi. Yani biz tarafsızlık derken bir tarafta tarafız, evet. Ve burada sömürülen, haksızlığa uğrayan, şiddet gören, hak ihlallerinden tutalım da birçok alanda görünmeyeni gösterme sorumluluğumuz var. O yüzden bugün iktidarın hedefinde bunları gösteren gazeteler, yayıncılar, yayınlar ve alanlar var ve oralar artık sosyal medyada buna dahil kısıtlanmış durumda. Biz kadın gazeteciler olarak evet, erkeğin, erkekliğin, erilliğin tahakküm ettiği bu sistemde kadınlar bir cesaretle, kadınlar bir iradeyle, kadınlar bir ortak duruşla ve mücadeleyle her yerde en ön saflarda yer alacaklardır. Ha, bugün kadınlar öncü olacaktır. Bugün biz bu başvuruyu yaptık. Evet, ben biliyorum ki bu başvuruyu yapmak isteyen birçok gazeteci var.
Ve bu gazeteciler içerisinde evet bu adımı atmak önemli. Çünkü bu daha önceki yıllarda aslında gazetecilerin İmralı'ya başvuru yapabilmeleri ve de İmralı'nın kapılarının açılması için bir zemin yaratabilme ve imkanları zorlama noktasında adım atmalı denildiği yerde, çünkü çok öncesinden itibaren aslında bir tarafıyla da oluşturulmuş bir adımdı bu. Ama biz bunu hem DFG Dicle Müftüoğlu'yla hem Mezopotamya Kadın Gazeteciler Derneği ekseninde ortaklaşa birçok alana giderek aslında gazetecilerin bu açıklamayı ya da bu başvuruyu yapması gerekliliği üzerinden kurduğumuz yerde çoğu gazetecinin istediği ama mesafeli durduğu, başvurular yaptığı ama açıklamayı İmralı'dan gelecek açıklamadan sonra yapabileceğini, dolayısıyla biz attığımız adımda bunun sonuca ulaşması için ne gerekiyorsa onu yapmak adına bu başvurunun nasıl yapıldığını, ne şartlarda olduğunu aktardık Dicle Müftüoğlu'yla ve biz inanıyoruz ki bundan sonra gazeteciler, daha çok kadın gazeteci, daha çok arkadaşlarımız, daha çok meslektaşlarımız bu konuda evet gazetecilik adına, bu refleks adına, gerçeklik adına, o şeffaflık adına İmralı kapılarının açılarak eğer o şartlar oluştuğunda PKK lideri Abdullah Öcalan'ın görüşlerinin, çözümünün, fikriyatının ne olduğunun daha net bir şekilde sorduğumuz sorularla, toplumun merak ettiği soruları sorarak bunu kamuoyuna yansıtma sorumluluğumuz olduğundan doğru bu adımı attık ve diyoruz ki bundan sonrasında da birçok gazeteci arkadaşımız da evet o başvuruları yapabilir, o adımları atabilir ve bu süreci zorlayabilir temennimiz elbette ki var. Hepimiz güçlüyüz ama ortak bir arada olursak, tek ses değil çok ses olursak ve çoğalırsak bu sesimiz çok daha güçlü çıkacak. Biz gazeteciler bir arada durmalıyız, bir arada örgütlenmeliyiz ve daha çok çoğalmalıyız.